Selam millet. Skyrim'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Her zamanki gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve şu kapıdan geçiyoruz. Bakalım kapının arkasında ne bekleyecek bizi. İtme. Oğlum itme beni. Evet, şunları alırız. Şöyle devam gidelim yolumuza. Tekrar bir kapı. Kapıdan önce mantarlar. Kar böğürtleni. Aha.
Ich wusste es. Euer Kopfgeld
Dur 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 dur. Ben de vuracağım. Ben de vuracağım. Alo, o da kim? Ne yapıyorsun sen öyle? Gelir gelmez ne bu hal? Ha? Ha şöyle. Ha şöyle. Şunları alalım. Büyülü şeyleri alırız. Şu. Oo, çok güzel. Level atladık. Şurada bu var. Ve hemen levelimize bakalım. Bu sefer neye verelim? Dayanıklılığa verelim. Evet. Şimdi burada ne imkanımız var? Şunu bir puan verebiliyoruz zaten. Ama benim aklımda şey var. E, çilingirlik. Çünkü çok maymuncuk kırıyoruz. Acaba diyorum onu mu alsam? Nerede bu? Şurada. Bir kere almışız. Bir kere almışız zaten. Unuttum vallahi arkadaşlar. Alşemiyi mi alalım yoksa?
Bizim için büyü şey sihirbaz olarak en önemli şey bu. Skill bu. Bu ve şu. İyileştirmek için ve zarar vermek için. Değişikliği de pek vermeyeceğim. Bunu ta sonra lazım bu. Neyse sonra başka zaman veririz şeyimizi. Hele bir acele etmeyelim. Burada ne var? Evet, solucan taşları. Onları alırız tabii ki. Benim aklıma ne geldi? Niye biz baştan beri öyle yapmadık? Sende ne kılı-, kılıç mı var sende? Heh.
Ich gebe euch Deckung. Ihr seid mein Tarne, also bin ich euch zu...
Yok yok o değil. Şu. Heh.
Ich habe geschworen, eure Last zu tragen.
Bak. Bu ruhları, solucanları hapsediyor. Onun için ben senden şu kılıcı alayım da. E canım bu daha büyük şey yapıyor, hasar veriyor. Ha hele şükür. Onun yerine ben sana bak ne vereyim biliyor musun? Bak sana ne vereyim biliyor musun? Şu on bir kilo ediyor. Al şunların hepsini sen. Sonra şu beş kilo bunu da al. Şunu da al. Bunları hep şey yapacağız. Masada büyülerini çözeceğiz. Şunların ikisini de al. Giymeyeceğim bir şey vermeye çalışıyorum sana. Tamam. Bizim daha fazlalığımız var. Bir de şuradan bütün solucanları vereyim sana. Sen baltanla savaştı mı solucanlara, ruhlara hapsedersin. Burada hapsedilmiş. Burada da var. E başka yok mu? Şunların da ikisini al benden. Al bir tane de meşale vereyim. Ha? Bak şunları al işte. Bak bunlar iyi oldu. Ha, tamam. Çok süper oldu işte bak.
Dann mal los.
Tamam. Bir quick save atarız burada.
Ah, iki kişi vardı. Ötekisi nerede? Şu bir numara. Sende ok var. Nerede öteki sihirbaz? Ya almışız onu. Tamam. Peki şimdi buradan mı oradan mı? Lan köpekler yine ulumaya başladı. Şurada bir yere gitmiyor mu? Yok, burada bir yere gidilmiyor. Vah lok canım. Aha. Nerede o? Ana, üç tane var.
Himmelsrand gehört dem Nord.
Şu boşmuş. Ha şöyle. Oo, bu güzel işte. Bunu da alalım.
Ich werde euch brennen sehen.
Başka? Dur ben de vuracağım. Dur ben de vuracağım. Ana ana ana. Gideceğiz gideceğiz.
Mehr macht ich auf. Alles auf euch. Blitzschläge auf euch warten.
Oo, oo. Oo, çok acele ettik. Biz ne yapalım şimdi? İksir var mı? İksir. Şu var. Macikamız da bitti. Dur dur dur, yanlışını aldım ya.
Ich bin bereit. Ich werde euch brennen sehen.
Dur kaçma kaçma.
Hey, hört ein bisschen auf, endlich.
Dur dur dur. Seni yakın mesafeden. Ancak şöyle.
Ihr könnt euch meine Macht noch nicht einmal vorstellen. Genug, genug, ich ergebe mich. Jetzt wird Zeit.
Teslimiyet yok. Teslimiyet yok. Şunu güzel. Bunu da alırım. Hani ötekisi nerede?
Alles, was ihr könnt.
Şurada. Bana da yer verin.
Begreift ihr es nicht?
Ana!
Gebiete den arkanen Energien.
Ana öldük iyi mi? Kaçıncı ölüşümüz bu? Sanırım ilk ölüşümüz öyle mi? Neyse bu sefer dikkatli gidelim. Şöyle. Yan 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 yan. İyi güzel. Biraz bekleyelim de. Macikamız da olsun değil mi? Vahlok canım çekil şuradan. Şurada çuval boşmuş. Oğlum lan. Bu yiyecekleri de yemek lazım. Şöyle. Mantarları acele etmek yok. Acele etmek yok. Şunu. Aa, ne kadar az şey yapıyor. Canımızı ne kadar da az dolduruyor. Tamam, devam edelim. Hadi bakalım. Atıl kurt. Şöyle okları al, oku alalım. Nerede şimdi bu? Pek göremedim. Oğlum itikleme bak, döveceğim seni ha. Sinir etme adamı. Nerede, şurada mı?
Ist da jemand?
Aha ok takıldı oraya.
Ist das alles, was ihr könnt? Ich werde euch brennen sehen. Ich stehe auf eurer Seite. Euresgleichen hat keinen Platz hier.
Böyle okların da pek iş şeyi yok. Ha oka verebilirim puanı bak gördün mü? Ok mu kalmadı ne?
Himmelsrand gehört dem Nord.
Ihr könnt euch meine Macht noch nicht einmal vorstellen.
Biz yine yaklaşalım biraz da. Yan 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 yan. Ha şöyle. Anca öldüm be arkadaş. Anca öldüm be. Şurada şey de vardı. Kurtu da öldürdük.
Ich werde euch brennen sehen.
Yan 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 yan. Halledin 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 şunu. Hayatımız gidiyor hayatımız. Aman aman. Öldürdünüz mü? Ha şöyle. Tamam. Şöyle. Nerede hallettik biz bu kurtu? Nerede halletmiştik? Burada öldürmüşüm aslında. Hah burada. Ay boşmuş. Bunu hallettik. Sen de. Bunu alırız alırız. Güzel. Bunda şu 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 şu. Şu iki tane de ok. Ve bir quick save. Burada kapı açabiliyoruz ama. Şöyle peynirleri alalım. Şarap istemez. Eksik olsun. Bu fıçılardan bir şey alamıyoruz. Heh, şurada alırız. Orada hemen büyü masası da var. Orada birkaç şeyleri parçalayalım. Değil mi? Oo, demir var. Çok güzel. Bu ne? Yok. Çekiç gerekmez. İki tane ütü, bir eldiven yok. O da gerekmez. Bana bak Vahlok. Çok olmaya başladın. Tamam mı? Canım benim. Heh. Şurada bakalım neler çözebiliyoruz. Çöz bakalım. Şunu hayır. Tamam, bunun şeyi bitti. Bunu çözelim. Şu bir. Bunu da çözmek istiyorduk. Okey. Bunu şu an kendimiz kullanıyoruz. Bunu da kendimiz. Şunun bir tanesini çözelim. Zaten bir kere çözüldü. Bir büyü bir daha da çözülmüyor. Şunu da kabul. Okey. Şimdi bizim yapabileceğimiz Regenerasyon yok. Hmm, pek bir şey e, bilmiyoruz henüz. E, pek şeyimiz yok. Bunu da şey yapabiliriz ama bu kalsın. Bu da başımıza e, şu an. Aslında bunu çözüp o aldığımız el e, şeyi, miğferini şey yapsak diyorum. Büyülesek. Neyse kalsın şimdilik. Sonra ileride bakarız. Evet şurada. Şu bir, şu bir, şu bir. Şu da. Nerede o? Bir şey gördüm orada. Oo bak. Uuu. İnsan eti. İstemez. Aman aman aman. Burada ben bir kömür parçası gördüm. Nerede o? Ha şurada bir. Ha burada aşağıda mı yoksa? Tamam. Ha, şunu da alırız. Güzel. Burada bakalım iksir olarak iyileştirmek için. Yapma ya. Lan yapma ya. Biz şunu neyle yapabiliriz? Yok, bu kabul etmedi. Daha fazla olarak. Bu da yok. Ya bunu zaten biliyor. Bunu da biliyoruz zaten. Bunu da biliyormuşuz. Kabul etmiyor. Yok. Peki. Şöyle deneyelim. Buğday nerede? Şöyle. Kabul etmedi. Biz böyle yapacağımıza şu şeyleri önce bir denesek ya. Değil mi? Şu bilmediklerimizi. Şunu biliyoruz.
Şu kalsın. Şu kalsın, bu kalsın. Buna bakmışız. Hmm. Evet, başka. Sarımsak. Şunu da yiyelim. Evet, başka. Hep de bir tane arkadaş. Bir tane hepsi. Şunu. Başka? Ha, bunu denemişiz. Al hadi seni de deneyeyim. Şunu alırız. Tamam şimdilik. Şimdilik olması gerekiyor. Evet, burada var. Şunla şunla. Ne yapıyormuş? yirmi iki iyileştiriyormuş. Tamam. on numara. Tam bize lazım olan. Ha, bir de Magicka için bakalım neler var. Oo, bayağı şeyler var. Bununla bunu yaparım. on numara. on numara. İkisi de çok ihtiyaç duyacağımız iksirler. Evet. Böylelikle şurada yok. Bakmıştık. Bir quick save. Ve devam. Şurada ne var? Ha, öbür taraftan kilitlenmiş diyor. Tamam, biz de buradan gideriz. Boş diyor. Şurada kemik tozu. Çuvalda çömelerek. Evet. Domates. Şunu alırız.
Vahlox derim, sen bir burun, e, kulak burun boğaz doktoruna bir gözüksen iyi olur. Sanırım burnunda et mi var artık? Neyse bak, itikleme durmadan fena yaparım, tamam mı canım? Buralarda o kadar çok alacak şeyler var ki bak hala itikliyor bana bak. Seni en kısa zamanda var ya eve göndereceğim. Ne yaparsan yap. Değil mi canım benim? Ya insan Lydia gibi olur en azından ya. Bak kızcağızın ağzı var, dili yok. Şurada. Aman bayağı da karanlık ha. Pek seçemiyorum nedense. Şimdi buranın ışığını da arttırsam böyle dışarı çıktığımızda müthiş aydınlık olur her yer. Ha şurada var bir şey bak. Onu alırım işte. Tamam. Sanırım hepsi bu kadar. Burada içeride ne var? Para kesesi. Şu. Alamadık. Heh, şu yaramaz. Burada mangalda pırasa. Oo, bu bir şeyi arttırıyor. on numara oldu. on numara. Şu ekmeği de alalım. Ve yolumuza devam edelim. Tabi Vahlok bizi bırakırsa. Evet şöyle nereden? Ama biz buradan geldik ya. Lydia canım çekilir misin? Hadi hayatım. Tamam. Şurada dört tane sarımsak. Şurada birileri var mı? Acaba? İnsan dolabı lazımlık koyar değil mi? Hiç de bir şey yok ama. Şurası aç bakalım. Evet bir sandık. Aa, alırız. Alırız da alırız da alırız da alırız. Şurada kızarmış patates.
Dolap da boş. Ben niye bunu alıyorum ya? Ateşe karşı ateş olmaz ki. Değil mi? Lydia çekil oradan, çekil. Patlayıcı bu. O kimdi? Aha. Şeyim kalmadı bak. Ana. Ana şeyim kalmadı, iyi mi? <clears throat> Yok bu değil. Şu. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ha şöyle. Ha şöyle. Ha anahtar da bulduk. on numara. Şunları da alalım. Şuradan mı çıktın sen? Ha? Ne var burada? Şunu alırız. Bir çanta var mı? Ha hele şükür. Bir tane maymuncuk bulduk. İyi mi? Daha çok lazım. Daha çok maymuncuk ver. Şurada. Yok bir şey. Şunun içinde. Şunu alırız. Aman bu da boşmuş. Peki. Arkadaşlar ne yazık ki bir bölümün yine sonuna geldik. Seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm, bölümü kaçırmayın. Hepinize burada hoşça kalın diyorum.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.